Evet efendim, yeni bir satranç videosuyla karşınızdayım. Az önce aslında ben aynısını çektim videonun. Ee, üç tane de maç attım. Ancak O B S'ten pencere yakalamayı unuttuğum için bu O B S benim sadece ses kaydımı almış. Maalesef öyle bir şey oldu. Her neyse artık yapacak bir şey yok. O üç maçta da sonuçta puan çıkmış olduk. iki bin yetmiş dört puana ulaştık. Şimdi bir üç maç daha atacağız. Bakalım ne olacak bu sefer. Direkt maça geçiyorum. At F üçü de çıkayım. D dört çıkayım. Bu arada şey var. E ben normalde önceden belki tanıyanlar, e, varsa beni, bu ilk videodan önce görenler, ben Geoguessr ve Lichess videolarını aynı anda atıyordum. Aynı kanala. Ancak YouTube algoritması bunu çorba olarak algıladığı için özellikle yeni başlayan kanallarda izlenmeler çok düşük oluyordu. Ben de ikisini ayrı ayrı kanallarda paylaşmak istedim. E, Geoguessr videoları için de GeoTurkey adında bir kanal açtım. Onun da linkini koyarım. İzlemek isteyen olursa izleyebilirler o linkten abi. Şu F dördü bir süreyim ben. Çok süresim geldi. <laughs> O atı orada görünce. C çarpı D üç. Bu arada modum hiç düşmedi, merak etmeyin. Videonun başında öyle dedim ben ama neticede kendi kendime oynayıp yorumlamış oldum abi. Belki de yorumlamasaydım puan düşecektim. Öyle yorumlayıp <laughs> sizlere karşı oynamanın bir verdiği psikolojik sorumluluk var. Ondan dolayı daha dikkatli ve bakarak hesaplayarak oynuyorum. Vezir F üç geleceğim. Aynen. F beş sürdü. Hmm, kaleye bir oynayabilirim belki. Kaleye bir oynayayım ben. Alırsa alalım. Abi kaç puan kaldı? yirmi altı puan kaldı. yirmi altı puan da yaparız herhalde. iki bin yüz olan ilk durağımıza ulaşmak için sadece yirmi altı puanımız kaldı. O da yaklaşık bir altı yedi maç yapar. Eğer hepsini kazanabileceğimizi varsayarsak altı yedi maçta iki bin yüz puana ulaşacağız. Ama hani F beşte süresim var ama F beşte çok fazla ileri gitmiş oluruz. O kadara da gerek yok şimdilik. Fazla cüretkar olur. At E iki oynayayım ben. G üç at H beş gidelim oradan. Bir şeyler yapmaya çalışalım abi. Şu F beş süreceğim ben, dayanamayacağım abi. At F dört, at G altı koyarım en kötü ihtimalle. A ikiyi de korusam mı? Korumasam mı arada kaldım. Allah koruyacağım hadi. Umarım başımıza bir şey gelmez. A dört sürdüm. At F dört devam edeceğim. At F dört oynarsam yalnız alacak. Kaleyle aldığımda bu boşta kalacak. Önce bir tane vezir isteyelim.
Ben D beşi alsaydım az önce. Bir dakika. Burada alsam ne oluyordu? Piyon boşta değil miydi? Boştaydı herhalde. Görmedim. Dikkat etmedim o hamleye açıkçası arkadaşlar. At G üç oynayayım ben. Da at F dört mü? At G üç oynayayım. Alırsa atla alalım ya da kaleyle artık her neyse. Piyonu korumak istedim yani at G üç oynayarak. O hiçbir şey yapmazsa ben olacağım. Ya da acele etmemize gerek yok. Alırsak bu sefer çünkü piyon yapısını düzeltmiş olacak. Aynen böyle sakince devam abi. Kale çarpı dört alacağım. Koordinatları da doğru söylemeye dikkat ediyorum bak. Ha. <laughs> Bir önceki videomu izlediğimde tekrarını orada koordinatları çok çok yanlış söylediğimi fark ettim. Bir arkadaşım da sağ olsun uyardılar. Yani G dört karesi diyeceğim örneğin G üç diyorum, G beş diyorum. Ama doğru söylemiyorum. Ona o yüzden dikkat edeceğim. Kale çarpı E sekiz alayım ben. O da aldı. Vallahi buna vurasım yok. Ama vurmaktan başka da çok mantıklı hamle de göremiyorum ya. Neyse şunu oynayacağım hadi. Israr edeceğim biraz. Öyle hemen vezirleri değişirsek zor bu oyun sonunda kazanma. At çarpı F dört aldığımda kale çarpı C şey vezir çarpı C altı alamıyorum. Konuşamadım. Kale F bir oynayayım o zaman. Önce bir tane. Kale F bire geri dönecek. Abi aklım karıştı. <laughs> Aklım karıştı. Az önceki videodan kaynaklı mı bilmiyorum. Kale D bir oynayayım. Neticede az önce de yirmi dakika boyunca konuştum. Maç anlatmaya çalıştım ama kısmet değilmiş artık, onu göremediniz. E, vezir oynasam kale E iki oynayacak. G iki piyonla müthiş bir baskı yapacak. Adam işi biliyor. Peki ben buna müsaade edecek miyim? Herhalde edeceğim ya. <laughs> Başka yapacağım bir şey yok çünkü. Ben de rakip piyonlara saldırmak zorundayım. Kale E iki inerse kale G bir kapatacağım mecbur. Biraz da bayrakçılık modunu aktif hale getireceğiz. Şöyle kale G bir oynayalım artık. C yedi istiyorum. Rakip süreyi de biraz eritelim ya. Şöyle en son bayrağa doğru gideceğiz. Rakip hata yapıyor ya arka arkaya, enteresan. Niye böyle oynuyor acaba?
İlerlet piyonları abi. Vezir hazır oraya bakıyorken. Kale çarpı üç almak istiyorsun değil mi? Seni uyanık. Biz bu yollardan az geçmedik ama ne yapacağım abi? Bittim mi? <laughs> Vezir H iki oynayacağım mecbur. Bunu bıraktım. H dört. Abi, abi süresini oynarım. Ne yapayım? Şuradaki sıkışan taşlarıma bakar mısın? Ne yapacağım? Kale F üç oynadım. Hadi mouse yeteneklerimize güveniyoruz. Abi bayrakladım adamı ya. Kusura bakmasın valla. Bayrakladım. Hiç memnun değilim ama yapacak bir şey de yok. Çok yavaş kaldı bize göre. Bu rezalet maçı hemen geçelim. Siz daha fazla <laughs> rezil olmak istemiyorum o maçla birlikte. Şöyle piyonu ilerlet. Güzel. Açık alanı bana veriyor mis gibi rakibim. Hop şunu da süreyim. Hop şöyle gel. Kısa rok. Neyse abi sonuç olarak kazandık mı kazandık ya. <laughs> Sonuca bakacaksın. Fili de gelelim. Fili geri dönüp vezirle hemen batarya kuralım. B beş hadi ilerlet. A beş de sür. Şunu da sür. Aldım. Çok klasik bir maç oluyor aslında. Rakip öyle atlarını geliştiriyor falan oradan. Vezir A beş oynayacaktım da oynatmadı. Fil boşta kalıyor vezir A beş oynarsam. O yüzden böyle oynadım. Buna da açmaza girdik ne yazık ki. Bir tane hava deliği açalım. Ne olur ne olmaz. Sonra da fil A beş oynayacağım. Ben bu fikre niye o kadar kafayı taktım? İnanın bilmiyorum. Şu fil A beş hamlesine. Abi bu kötü oldu işte. Bak bu hiç olmaması gereken bir şey. Çünkü ben veziri ayırdığımda vuracak. Sonra da H altı piyonumu alacak. Çözüm de bulamıyorum. Ne yapacağız? Hmm. Bunu oynayacağız ya. Düşünmeye gerek yok. Niye almadı acaba şimdi? Almadı ama daha kötü şeyler mi başımıza gelecek? O yüzden mi almadı? Mesela şah H yedi oynarsam ben vezir E üç hamlesinde maçı kaybederim herhalde direkt. Çünkü piyonu savunamıyorum. Neredeyse mat olacağım. Falan filan. O yüzden şuna bir vur ya.
Piyonu bırakıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok yani. Bunu bu şekilde kabulleneceğiz pozisyonu. Yine oynamaya çalışacağız. Evet, böyle geldi. İyi bari ben file A beş oynayayım. <laughs> Yıllar sonra istediğim fikri yapabileceğim. Şöyle bir on on beş hamle sonra. Nihayet. Ee, ne istiyor rakibim? Vallahi anlamadım. O yüzden piyonu da ilerlet. Evet, rakibim bir şeyler istiyor. Orası belli. Ve şah çekecek falan. Sonra böyle geleceğim ben. Vallahi abi sen herhalde kalelerini orada çiftleyeceksin. Gayet güzel, mantıklı bir fikir yaptığın. Takdir ediyorum. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum ben de. Şöyle geleyim de kalelerini çiftlemesin bari. Böyle geleceğimi söylemiştim. Şimdi vezirini istiyorum. Acaba nasıl bir yanıt verecek buna merak ettim. Şu an şah çekemiyor çünkü. Hata yapmış olabilir rakibim. Hem veziri hem de kalesi istek altında. Vallahi buna aldım ben. Vezir öne geçtik. Ama süremiz az. Hadi bakalım bunu kazanabilecek miyiz? Buna da vururum ben ya. Vurayım mı? İki kaleye vezir. Değer mi acaba? Valla değer gibi geldi bana arkadaşlar. Bunu oynayacağım ben. Bunu da alayım. Sonra bunu da alacağız. Güzel. Net kale öndeyim şu anda. A üçte sürerim. Şöyle şu piyonu bir açmaz alalım önce. Baskı yapacağız çünkü. Şunu oynayabilirdim. Belki. Gör-, görmedim. Şah çek. Evet, rakibim benim az önce yaptığım gibi bayrakçılık modunu açtı ya da sinirlendi. Bu arada sinirlenmek de çok haklı abi adam. Yani bir tane şah çekti diye vezir ile kalesi istek altında kaldı. Bu satranç çok enteresan bir oyun. Yani anlaması zor. Kaleyi çekip vezir çıkmaya doğru gideceğiz artık. Hayırlısı. Yok öyle olmaz abi. <laughs> Oraya fil bakıyor bir kere. Şöyle gel o yüzden. Şah çekelim.
Evet, yavaş yavaş mat ediyoruz rakibi. Güzel. ikide iki yaptık. Bu da biraz şans yardımıyla oldu. Abi senle bir daha oynamam. Eğer o açılış yine öyle oynayacaksak. Şöyle bir baksana şu pozisyona. Ben buradan nasıl kazandım ya? Şu pozisyona bak abi. Bu her şey bitikti yani burada. Rakibin bir tane talihsiz hamlesi. Bu arada merak ettim. Pozisyon orada kaç veriyor? Normalde bakmam ama. Bakacağım bu maç. Artı dört veriyor maşallah gerçekten. Şahı oynadık bak. Şu şah hamlesinin değiştirdiği şeye bakar mısın? Artı iki nokta dört gerçi o kadar da üstün değilmiş. Yani üstünmüş de tahminimden biraz daha azmış. Kaçtım ve rakip çok kötü pozisyonda kaldı bir anda. Bundan sonrasına bakmaya gerek yok zaten. ikide iki. Hadi üçte üç yapalım. Ben bir kaydı kontrol edeyim bu arada. Az önceki gibi olmasın. Aman diyeyim. Tamam, şu an herhalde kayıt normal arkadaşlar. E dört. Şimdi normalde benim bugün şey vardı. E, satranç turnuvası vardı. Sabah dokuzda kalktım ben. Sınavım vardı bir de. İkisi çakışıyordu, tamam mı? E, aklımdaki fikir işte sınava girip geri kalanında hızlıca turnuvaya koşup turnuvanın ikinci, üçüncü rounduna yetişebilmekti ama sınava bir girdim. E, sınav beklentimin çok üzerinde uzun sürdü abi. <laughs> Sınav süresi bir saatti. Ben hemen yarım saatte falan halleder çıkarım diye düşünüyordum. Finaller geldi. Bir de bizim üniversitenin finalleri var şu aralar. Ama sınav uzun sürünce beklentimin, böyle bir saat kadar sürünce turnuvayı kafamdan direkt sildim zaten o an. Bugün turnuvaya gidemedim maalesef. O da biraz içimde kaldı yani. Keşke gidebilseydim. Bir de Konya T S F sağ olsun çok sık turnuva düzenleyen bir e, şey de değil. Ne denir artık? İl merkezi de değil. Şunu oynayalım. At F dört mü oynasam? At E üç, at F beş oynayabilirim mesela. At E üç, at F beş. Az önceki çöp olan videoda üçte üç yapmıştık. Bakalım bunda da üçte üç yapıp videoyu kapatabilecek miyiz? Varyantları da oynamayı düşünüyorum bu arada. Varyantlar da güzel abi. Anti-chess falan bayağı sarıyor yani. Oynayası geliyor insanın. Mesela ben Atomic'i de çok seviyorum. Atomic oynamak da güzel. Biraz varyantlarına falan bakmıştım onun. F dört sürüp at F beş koyayım mı artık? F dört çok acele olabilir belki ama. Ya da var ya, ben fil B üç çekeyim. Tamam bak, ben bu fili vermeyeyim. Çünkü bu F piyonunu hiçbir zaman açamasın bu vatandaş. F dört sürüp at F beş geleyim. Şu an F dört sürdürmüyor rakibim. Şöyle geleyim de önce. At F beşi gelelim. At açmazda bir de vezirini istiyorum. Eğer yanlış bir şey yaparsa abi F dördü patlatırız. Çok da güzel olur.
Hmm. F dördü oynayamıyoruz şu an. Kale E üç, kale G üç fikirleri olabilir. Ama ondan önce dikkat etmem gereken bir şey varsa o da rakibin at F üç tehdidi var. Şu anda vezirimi kazanmayı istiyor. O yüzden kale E üç çok mantıklı geldi bana. At F üçü de kesiyor. Kale G üçü de istiyorum. Süper bir hem savunma hem saldırı hamlesi gerçekten. Şu kaleyi de vezirimin koruyor olması çok güzel bir detay. Şu an isteğim kale G üç. Devamında G yediyi kazanmak. Ciddi problemler oluşturabiliriz rakibe ki mat oldu abi. <laughs> Mat oldu rakip. Savunmanın yolunu ararken her neyse. iki bin doksan iki puana ulaştık. Artık iki bin yüz olmak da bir sonraki videoya kısmetmiş arkadaşlar. Ee, kaç dakika oldu videomuz? on altı dakika oldu. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Beğenir, destek verirseniz çok da mutlu olurum dostlar. Ee, şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere diyelim. Biraz da kusura bakmayın. Ben, e, yirmi dakikalık bir video daha çektiğim için <laughs> bundan öncesinde ufak da olsa modum düşmüş olabilir. İkinci videoyu çekerken yine de enerjik olmaya çalıştım elimden geldiğince. E, sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki videoda iki bin yüz olmak dileğiyle hoşça kalın. Bay bay.